Yepyeni bir günden hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Arkadaşlar öncelikle hepinize çok fazla teşekkür ettiğimi bilmenizi isterim. Verdiğiniz etkileşimler olsun, beğeniler olsun, abonelikler olsun, yayınımızdaki etkileşimler olsun. Maşallah yayınlarımız binin altına inmiyor. Hem YouTube'da hem de TikTok'ta çok güzel oluyor yayınlarımız. Yayınlara katılmayı unutmayın arkadaşlar. Orada çok eğleniyoruz. Bunu söyleyeyim öncelikle. Sonra da arkadaşlar şöyle bir etkinliğimiz vardı. Bir kişiye X-SUİT sözümüz vardı. Bugün o çekilişimiz sonuçlandı. O çekilişi kazanan arkadaşımızı çekeceğiz. Ona bir hediyesini vereceğiz. Sonrasında arkadaşlar oyunumuza yeni bir set gelmiş. O çarkı fullleyeceğiz falan filan. Çok mükemmel içerikler sizi bekliyor. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen videomuza geçelim. Ama geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayalım. Haydi hemen videomuza geçelim.
Evet.
Arkadaşlar şöyle bir çarkımıza girelim. Bakalım içinde neler varmış. Baktık çok güzelmiş. Beğendin mi Anzel sen de? Beğendim mi?
Beğendim.
Çok bu arada bak Harry Potter'ın şeyi gelmiş. Yapıyor ya.
Mürver ağası.
Şimdi kanka mantıken bunu direkt fullleyelim mi yoksa görev mi? <laughs> Tabii ki de fullleyeceğiz arkadaşlar. Şu artıya tıklıyoruz. Şöyle bir koyuyoruz. Buradan kadını mı alayım erkeği mi sizce?
Kadın daha iyi bu arada.
Kadın kadın.
Niye cinsiyet ayrımı yaptınız?
Ama kafam karıştı. Şimdi seni vursam cinsiyetçi mi oluyorum ben? Yoksa vurmayınca mı cinsiyetçi olacağım?
Evet.
Kadına şiddet var.
Bence de kadın bu arada. Evet. Kadını şöyle alalım. Ne oldu? Alamadım.
Hepsini mi aldın yoksa?
Aldın, hepsini aldın.
Aldın aldın.
Tam şunu al dedim. Prenses seti geldi. Bu arada var ya 300'e doğru da gidiyoruz. Ha, şimdi hepsini al diyeceğim. Tamam, bu asamız. Tempolu kılıçlar. Bir de emojimiz var. Peki şimdi bunu almak istersek 7200 diyor. Peki bunu böyle alsam mesela. Alamıyorum. Bunu da görevlerle alalım bence ya. Buradaki görevler var ya. Buradan toplayalım bunları. Onları da emeğimizle almış olalım. Zaten seti beğenmedik arkadaşlar. Bunun için UC basmaya gerek yok bence. Böyle bir setimizi giyinelim. Bir bakalım nasıl bir şeymiş. Oğlum harbi çok iyi bu arada. Nerede benim o çantam? Peki diğer saç ne işe yarıyor?
Yakıştı.
Soyundu.
Aa, seti komple çıkarıyormuş.
Aa, ne oldu lan? Ne oluyor lan? Fabrika ayarlarına döndük. Abi şöyle giyinelim. Set bu arada harbiden çok iyiymiş. Buna bir gameplay yapıştırmamız lazım beyler bu arada. Böyle bir bakalım başka ne verdi bize. Burada bir şey yok. Emoji verdi galiba. Bunu şuraya koyalım bir yapalım. Bakalım nasıl bir şey.
Evet.
Evet. Paramı geri istiyorum.
Ne zaman param verecekler?
İdare et.
Paramı geri verin. <laughs> Paramı geri verin.
<laughs>
İdare müdahale etmez. Paramı geri verin. Peki şunu yapmışken 2000 UC'miz var aslında. Bununla bir şeye girsek mi ya? Şuraya ben bir onlu açmıştım. Verir mi bir şey beyler? Bir 4 tekli.
Hayır.
Bir 3 onlu.
3 tekli bir onlu mu?
3 tekli bir onlu mu?
Bence iki tekli, iki tekli üç onlu.
Bence 4 tekli, 4 tekli 3 onlu.
3 tek.
Bence bir tekli 8 onlu.
3 20 28 onlu da var.
Bak neden 4 tekti? Çünkü alt 20 oldu. Şimdi 3 tane onunla vuracağız. Vermezse vermemiş olacak. Verirse vermiş olacak.
He?
Şu ilkini bizim şansımıza açalım.
Kardeş benim şansım açmadı.
Bakalım şansımız var mı? Sen hariç bizim şansımıza kardeşim. Rahat ol.
Anzele yoksa gelir. Hadi bakayım.
Abi yok. Başaramıyoruz bu sandığı ya.
Neyi başaramadın ama?
Bunu şu an bu videoyu izleyip şu an like butonuna dokundunuz arkadaşlar. Like butonuna dokunanlar için vuruyoruz. Like atanlar için hep veriyor lan. Hadi o şey ver. Böyle yapıyor ya set. Onu verirse çok iyi olur bu arada.
Alo.
<laughs> Şu an tam basmadılar like'ı. Şu an basıyorlar. Evet bastılar. Bug'a girdi sandık. Evet.
Evet.
Like'a tam basmıyorlar gibi.
Evet. Zaten bir şey vermiyor. Buradan da vermeyecek. İyi izleyin. Boya geliyor.
<laughs>
<laughs> Günün ilkinden bir şey verir mi oyun?
Sanmıyorum ama.
Ya verirse? Sen ne biliyorsun?
Verirse ben puştum.
Verirse sen susun. Hadi ver oyun. Oyun ver. Başka ne var günün ilki? Sen yoksun.
Nihai var.
Evet. Şimdi X-Suite'e tek atacağım. Hisset. Aa, niye 10 UC değil?
Yani günün yok.
İki su şey
Bu
Kabul edilemez.
nihai var.
kuponla açtırıyor ya.
Ben yine buna girdim bu arada.
Kuponla
Şuna basacağız. Tamam burada var günün ilki. Allah'ım ne olur versin.
İnşallah.
Yüzük verdi Anzel. Sen şimdi nesin?
Seni hiç alakadar etmez.
Ben paramı geri istiyorum. Ben ne anladım bu işte? Aa dur dur beleşe vuracağız bir tane daha. Parası da çok ucuz lan. 2000 para 80 lira. Ben bunu alırım. Evimi geliştiririm. Daha mantıklı. Arkadaşlar bunu almışken de şöyle yükseltelim. Abi saldırı efektimiz oldu. Şimdi iki tane kılıç saplayacağız. Şöyle de ölüm duyurusunu açalım. İyidir, hoşdur. Bende yoktu zaten pala galiba. Aynen yoktu. Güzel oldu. Hesabımızda bulunmuş oldu. Bunun duruşu da çok iyi. Niye bıraktı? Neyse çok iyiymiş, çok iyiymiş. Kardeşim hoş geldin Ruling.
Hoş bulduk abi.
İsmin neydi senin?
İsmim Abdullah.
Ha, Abdullah. Abdullah nasılsın, iyi misin?
Ya.
Arkadaşlar bu arada çekilişi kazanan arkadaşımız Abdullah. Abdullah hayırlı olsun bu arada. Şöyle bir senin kardeşim X-Suite'ini de yollayalım. Sonra Abdullah'la güzel bir gameplay atarız. Arkadaşlar bu arada bu tarz çekilişleri yapacağız ara ara. Sizler de kazanmak istiyorsanız abone olmaya devam edin. İşte Discord sunucumuza gelin. Instagram'dan takip edin. Çünkü oralardan yayınlıyoruz. Bilginiz olsun. Böyle X-Suite'imizi gönder diyelim. Şimdi seni Abdullah nasıl bulacağız burada? Nasıl bulacağız be abi? A few moments later. Eski ismini kopyalasaydım. Şimdi ara ki bulasın. Aha da buldum valla. Arkadaşlar şöyle Abdullah hediyemizi de gönderelim. X-Suite'i hakkıyla kazandı çocuk. Şöyle kardeşim hayırlı olsun.
Ha, geldi abi. Açıyorum.
Aç bakalım hediye paketine. Bu arada arkadaşlar bu kulaklığa yeni geçtim. Pek alışamadım, kusura bakmayın o yüzden. Şimdi Abdullah'la hızlıca bir gameplay patlatalım. Abdullah ne oynamak istersin? Livik, erangel hangisi?
Fark etmez abi, kafana göre.
Kafanıza göre.
Hangisini daha çok seviyorsun?
Erangel gidelim.
Erangel mı? Tamam hadi Erangel girelim. Bir haritayı ağlatalım ya.
Tabii efendim.
Arkadaşlar hatta şöyle bir şey yapalım. Bu videoya da eğer ne kadar like gelsin Abdullah? Ne kadar like'da?
5000.
Sen seç. Bak ne kadar like gelirse bir kişiye 8000 UC yükleyip hesabını açalım.
2K gelsin abi ya.
2000 like mı? 2000 like çok az. O zaman 4K yükleyelim. 2000'e 4K yükleriz.
4000'e de 8000'e de.
Yani. Arkadaşlar 5000 like gelirse 8K yükleyelim. Eğer 2000 like de gelirse 4000 UC yükleyelim. Yorumlara ID'sini bırakan bir canlarımızın hesabına. Sonra girip onda bir şeyler açalım ya da siz açın. Bu bizim için fark etmez. İletişime geçeriz. O arada şey yaparız. Anlaşırız sizlerle. Arkadaşlar like'ları basmayı unutmayalım. Bize hızlıca maçımıza geçelim. Tabletimiz de oyuna girerse tabii. Dur kaydı böleyim de Anzele söylemesin.
Yeni bak.
Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar bugün de dolandırıldık ama bu set güzelmiş en azından. Pozitif bakalım, hadi girelim bir maç patlatalım ya. Arkadaşlar 3 günün ardından Ruling'e ulaşabildik. Ruling hoş geldin kardeşim. Normalde bu videoyu çektik biz, gameplay'i 3 gün sonraya kaldı okul olduğu için. Bugün yanımızda Logan da var. As vurucu Logan. Adam gelmedi, şaka mıdır? Wow, adam gelmiş.
Daha yeni atlayalım. Paraşüt
Evet, yeni atlayan biri var. Yeni atlayan biri artık yok. Öldü galiba.
Adam öldü a**ına koyayım.
Adam öldü daha iyi.
Zırh kask yok.
Zırh kask bulursun bulursun, problem. Serice şurayı temizleyelim hocam. Sonra aşağı inelim. Aşağıyı da temizleyelim.
Oğlum yapma öyle şeyler, Lagun yanarız.
Adam tepede mi?
Çatıda.
Marked a location.
Evet.
Sağda da var yavrum, dikkat edin.
Aşağı atlamış.
Hay senin o kafana var ya. Merdivende pusuyor.
Çekmeye oynuyor ya. Ulan sen
Siz var ya bot bile değilsiniz ya. Hala daha tepelerde bir yerde adamlar var. Seslerini duyuyorum. Adamın çıktığı yere bakar mısınız arkadaşlar ya?
Allah aşkına söylüyoruz da haksız mı söylüyoruz?
Maymun gibi.
Maymun ki bunlar. Maymun. Aa buldum, bundan sonra bunları maymun diyelim. Maymunlar da sağa sola çıkıyor, doğru. İbretlik bir tespit aldık. Şimdi kesin o geminin tepesinde de pusuyorlardır değil mi?
Pek sanmıyorum.
Bakacağız.
Bakacağız.
4 kişi kaldı. 1v4 kaldım büyük bir ihtimalle. Arkadaşlar 1v4 atarsak eğer çok güzel şeyler başarmış olacağız. Bence tam olarak geminin tepesinde. Burayı da bir açalım. DP'yi bilerek bırakmıyorum. O tepeye dümdüz gider. Varsa eğer. Tam da düşündüğüm gibi olmuş biliyor musun? Şaşırdık mı?
Temizledin galiba abi sen orayı. Nazar değdi bir tane.
Aferin size. At at o bıçağı. Ben seni aşağıda yakalamam mı? Onun ismini alın kardeşim.
Aldık abi.
Aldım abi.
Maşallah dediğin bir saniye yaşar.
Aa bir şey diyeceğim. Bir şeyi fark ettiniz mi?
Aa, canlanma kartı almışsın.
Evet, 2 defa daha hakkım var. Nasıl oluyor? Öldüm ben yukarıda.
Hayır, öldüğünde yukarıda hakkı bitmiyor.
Hem öldün.
Hem öldüm hem de kartım var hala.
Tam öldüğünde kart bitmiyor abi.
Gülüm niye gitmiyor? Mantıken canlanma kartıyla doğmam gerekiyor.
Aha buradaymışlar, gözümüzün önündeymiş.
Ve ben şimdi 3 defa mı öleceğim?
Evet.
Bir defa daha alacaksın, sonra bir daha kalacaksın, sonra bir daha alacaksın aynen.
Yo, siz kaldırmayacaksınız. Kendim kalkacağım. Sonra biraz siz de kaldıracaksınız.
Tamam, sonra bir daha öleceksin.
Bir yukarıda öldüm. Bir şimdi öleceğim. Bir tane daha 4 hakkım mı oluyor lan? Yok.
4 oluyor.
Aa harbi 4 oluyor lan.
5.
4 oluyor, 4.
Yukarıda bir öldün, aşağıda 3 ölüyorsun.
Aha. Ah lan arkadaşlar. <laughs> Millet 3 hakla yaşar, biz 4 hak. O beni bıçaklayanın ismi neymiş? Of, video başlığı.
Face to face var şurada.
Gelip alın beni, hadi gidelim. Bu arada arkadaşlar hala daha videoya like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Biz de sizin için yargı dağıtmayı unutmayalım. Para verin. Para verin.
Bana para ver, bana para ver.
Tamam, sağ ol kardeşim. Gidiyorum ona. Bacı tofacı. Aldım onu, sakinsiniz.
Tokilere mi oynuyoruz?
Hemen Tokyo oynayın, geliyorum.
Boş gibi sanki.
Boş boş. Devam edin.
Aa, araba gidiyor, araba gidiyor, araba gidiyor.
Marked a location.
Ben rushlıyorum oraya,
Marked a location.
Dolu dolu.
sakinsiniz.
Evde dolu, sağ tarafı da dolu.
MG ile atlıyor bir yerde.
Bence tepe dolu direkt. Burası boş.
Kilise tarafı dolu. O sol dolu.
Artık yok. 3 ES'nin sesini duydunuz mu böyle? Cınk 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 diyor.
Ay maşallah.
Teleportunuz varsa oraya bir TP atsanıza.
Aa gördüm.
Loot almam lazım.
Aa bak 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 açıktalar.
Evet.
Nerede vurdun? Atayım ben sana.
Bunları oynayalım ya. Bunları oynayalım. Bunları bıçak atanlar galiba. Bunları bir yok edelim.
Sana bıçaklayanlar öldü bak.
Tamam, oynayalım önümüze doğru. Çıkalım şuraya doğru. Artık çıkabilirsek eğer.
Sağında var, solunda var. Sağ, evet. Araba geldi bir tane. Ses aldım.
Dedim onu.
Zaten gitti.
Gitti. Gitti o gitti.
Şuraya
Dönüyorum.
Siz o adamı fark etmediniz mi ya? Sizi yalan edecekti bu. Ya bunların yelekleri full kırık.
Market var aşağıda. Oo.
Abi yapma şunu ya. Çok iyisin oğlum.
Aldım ben.
Tamam, şu kayada alırsın beni. Git sen oraya doğru rushla istersen. Oo, Araplar bizim intikamımızı aldı bu arada. Bıçak atanları bıçakladılar. Ayakta girdiler galiba. Canım Arap kardeşlerim, buradan hepinize love kalp. Adamsınız, hatta dur size özel kalp yapacağım.
kaldırdı. Altında.
Geliyorum.
Bir tane daha var.
Yok yok, halletti Yiğit.
Bitti mi? Evet bitmiş.
Artık yok.
Aa, ben hakkımı kullanamadım. Ölmedim hiç. En son ben bir yelek almaya gidiyordum. Artık gidip o yeleği alayım. Bu arada arkadaşlar bu set bir tık oynatıyor ama çok kötü ya bence. Hani anime seti genelde güzel, ince oluyor ama bunu yapamamışlar onu. O etek detayını kaldırmanız lazımdı kardeşim, bir daha yapmayın, tamam mı?
Tamam kardeşim.
Bir daha set getirir ya sana sorsunlar.
Evet. Ben direkt onu düzenlerim. Burada motor falan kalmış.
Sana sormadan iş yapmasınlar.
Basıyor ama önümüzde de yok bak. Aynen şurada şurada önümüzde.
Aa dolu.
Aldı arabayı, yapıştırın. Helal size. Aa, o kötürümü burada vurmuşlar. Ah lan. Kötürüm bizden kurtuldun ama bundan sonra emülatör girersem senin ismini kafama yazdım kardeşim.
Çok da yanda.
Normalde arkadaşlar böyle konuşmam da tanımadığımız insanlar böyle bıçak falan atınca aşırı tilt oluyorum. Öyle böyle değil. Son 12 kişi kaldı galiba ya da 13.
14.
14.
Nasıl 14? Aa, biz 3 kişiyiz.
Ay, Antalya'ya gitmişim.
Tamam, 14 kalmış. Hatta 15 kalmış pardon.
Arkada adam var galiba. Bir dakika, motor mu? Adam var arkada. Bot da olabilir. E-sporcu.
İlk başta dediğin doğruydu abi. Doğru.
Oğlum o neydi ya? Adamların ikisini birden düşürdün aynı anda.
Bilmiyorum, burada bir tane daha kaldı.
Adamları kim vurdu ya?
Adamlara ne oldu ya? Peki ben bir çılgınlık yapıp. Neyse yapmayayım o çılgınlığı.
Aman abi.
Maçı satmaya doğru gideriz yoksa.
P90 çektim.
Bu Godzilla gerçekmiş bu arada. Bot değilmiş. Godzilla olmam yok mu peki?
Uzaktan gördüm ya.
Var bu arada.
Nasılım?
Hadi devam abi.
<laughs>
Bakayım.
Jilet.
Gelin gidelim. Böyle bir set oyunda niye var? Seti giyinince arkadaşlar Godzilla'ya dönüşüyorsunuz.
Bakayım abi sete 10 numara.
Bu arada tepe dolu olabilir.
Fena bu oynatır.
Oynatır, ayıpsın. Koşarken her yerden mermi yiyorsunuz. Ağaçlara saklanamıyorsunuz. Bir sürü sıkıntısı var. Ama Godzilla seti.
Alanın tam ortasındayız şu an.
Aa bir dakika dur dur dur. Hey sen hala da like atmadın ama. O like'ları basmanız lazım videoya. Bir şey oldu sandınız değil mi? Doğru söyleyin. Değil mi değil mi?
Evet.
Evet vallahi <laughs> ben sandım.
Ya.
<laughs>
Peki iyi yapmış mıyım?
Kaydı aç.
Yapmış mıyım?
Kaydı açmasaydın peki ne olurdu?
Aşağıda.
Hadi kapa kapıyı.
Allah!
Aa onlar lan!
Hepimiz mi öldük?
Lan! Abi ne oldu bir dakika?
Bu neydi?
Ana!
<laughs> Araba patladı.
Sus sus bir dakika sus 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 sus.
Adamlar da öldü. Adamlar. <laughs>
Lan sus tamam sus dur. Bu olayı milyonda bir yaşanır bu arada. Bu Tesla'nın görüntüsünü unutmayın arkadaşlar. Yani milyonda bir olur. Arkadaşlar normalde bunu iptal etmemiz gerekiyor ama böyle müthiş bir son olduğu için böylelikle tamamlayalım videoyu. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videodan çıkmadan önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.